İstanbul'da 27 yaşındaki Emir Kurt, bahçesinde baktığı yavru kedinin tırmalaması sonucu Bartonella bakterisi kaptı. Yaklaşık bir ay sonra görme kaybı yaşayan Kurt'un sol gözü tedaviyle normale dönerken sağ gözünde %70 oranında hasar kaldı. Kanuni Sultan Süleyman Eğitim ve Araştırma Hastanesi Göz Hastalıkları Uzmanı Doktor Mehmet Erdoğan, Bartonella bakterisinin kedilerin tırmalaması veya ısırmasıyla bulaşabileceğini belirterek temas sonrası hijyenin önemine vurgu yaptı.
Geç tanı konulduğu zaman veyahut da tutulum şiddetli olduğu zaman kalıcı görme azlığına sebep olabilir, evet. Özellikle dışarıdaki kedilerden bulaşmakla birlikte evdeki kedilerden de bulaşabilir. Çünkü dışarıdaki kedilerin temizlik durumu hakkında net bilgimiz olmuyor. Bu arada evdeki kediyle yaşayan kedilerimizin de düzenli veteriner takiplerin yapılması çok önemli. Parazit takip konusunda özellikle.
Okula gittim, önemsemedim. Motor kullandığım için rüzgardan olduğunu düşündüm. Ondan sonra bir iki gün geçti. Sağ gözüm tamamen gitmeye başladı. Sol gözümde de olmaya başladı. Ben de hemen hastaneye gittim. Hastanede doktorlar ilkten anlayamadı. Ondan sonra beni Kanuni'ye sevk ettiler. Kanuni'de göz anjiyosu olacağımı söylediler. Bizde yok o dedi. Oraya sevk ettiler. Kanundaki doktorlar hemen anladı zaten. Bartonella kedi virüsü olduğunu tespit ettiler. Bunun testini de istediler. Testini yap, hemen tedaviye başlayalım, yoksa kalıcı gözlerinde hasar kalabileceğini söylediler.